Ha ha, bu gözlük bana çok yakıştı. O gözlüğü bana ver. Şimdi benim. Ya gözlüğümü çalma. Şimdi ayvayı yedin sen. Lan o gelen ne? Emredersiniz efendim. Butan'ı yok edeceğim. Ha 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 Butan. Onun emrine benim emrime geçti. Ne oldu lan? Hepsi Galatasaray sayesinde. Adamsın lan Galatasaray. Seni çok seviyorum ya. Seni 25 kere şampiyon. Öyle sevinme. Cam cam cam. Cam cam cam. Cam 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 cam. Ne oluyor lan Butan? Lan? Pakistan abo? Ne oluyor? Zaten Türkiye tarafındaydı. Ben de onun tarafındayım. Butan öleceksin. Ben Butan'ın doğum gününe gelmiştim. Fakat Pakistan'la aynı fikirdeyim sanırım. Butan öleceksin lan sen. Ben çok güçlü değilim. Fakat Butan'la askerlerimiz pek aynı değil. Benimki daha çok. Sen kime karışıyorsun acunuz çocuğu? Ben aslında yaşıyordum ama çok korkuyorum, yemin ederim ama. Neyse korkmayacağım lan. Sana ne oğlum? Oğlum arkamda Türkiye, Allah falan filan var. Sen ne diyorsun? Oğlum bu nasıl bana cesaret gösterdi? Benim sayemde. Ne? Bakın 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 bakın. Bakın bana ne yapmışlar, bakın bakın. Bak doya doya bakın arkadaşlar. Bak ne yapmışlar burada? Beni ele geçirmişler. Anasınız çocukları lan. Bu ne? Bu ne? Söyleyin lan. Kapışma birazdan devam edecek. Rafa Rejma. Cristiano, Ricardo, Muhammed Neto, Ricardino, Pepe, Osimhen.